Evet arkadaşlar, şu an Adapazarı Serdivan Kapalı Spor Salonu'ndayız. Fısıltı haberleri olarak AK Parti Sakarya İl Başkanlığı Teşkilat tema, temayül yoklamasını yapıyoruz. Yapılıyor ve burada oy kullanılıyor şu an. Bütün aday adaylar burada oyunu kullanıp. Ee, şu an genç bir arkadaşımız var. Onu önce tanıyalım.
Merhabalar, Rahmi Can Şaşen ben. yirmi üç yaşındayım. Sakarya'da doğdum, Sakarya'da büyüdüm. Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Şu anda stajyer avukatlık yapıyorum. dokuz senedir teşkilatlarımızda çeşitli görevler aldık. Şu anda da mevcut olarak genel merkezimizde gençlik kollarında görev yapıyoruz. Ve inşallah milletvekili aday adaylığı için başvurduk. Rabbimiz nasip ederse şehrimize, ülkemize hizmet etmek için canla başla çalışmak istiyoruz.
Ee, şimdi normalde biliyorsunuz siyaset dendiğinizde belli bir yaş üstü düşünülüyordu bir zamanlara kadar. Ama günümüzde artık gençlerin siyaset alanında ön plana çıktığı bir dönemde e, eğer ola ki listeye girdiğinizde planlarınız ne Sakarya ile alakalı? Ve
Şimdi şöyle, Cumhurbaşkanımız e, her zaman gençler için şunu söylüyor. Siyasetin nesnesi değil öznesi olacaksınız diyor. Ve gerçekten bunu hayata da uyarlıyor Cumhurbaşkanımız. E, bunun en somut göstergesi de biliyorsunuz. Cumhurbaşkanımız göreve geldiğinde seçilme yaşı otuzdu. Bunu otuzdan yirmi beşe, sonrasında yirmi beşten on sekize indiren lider Cumhurbaşkanımız oldu. Bize Cumhurbaşkanımızın bizlere vermiş olduğu bu özgüvenden dolayı e, bugün böyle bir e, adım attık. Listeye girersek tabii gençlerin sorunlarını hem meclise hem de büyüklerimize taşımak için canla başla çalışacağız. Ee, inşallah güzel bir çalışma sergileyebileceğimizi düşünüyorum. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun.
peki e, aday aday olmanızı gerektiren ya da sizi bu yola teşvik eden neden neydi ya da kimlerdi?
Dediğim gibi ben kimseden bir şey beklemedim. Çünkü dokuz senedir Gençlik Kolları Teşkilatlarında görev yapıyordum. Arkadaşlarımız, dostlarımız, teşkilatlarda beraber görev yaptığımız e, dava arkadaşlarımız burada bizim de e, ben de varım dememiz için telkinde bulundular. Biz de böyle bir e, talep olunca bunu değerlendirdik ve e, Bismillah dedik.
Peki ailenizde siyasetle uğraşan var mı?
Benim ailemde siyasetle uğraşan kimse yok. E, benim ailem ticaretle uğraşır. E, siyasete ben sevdalıyım. Siyasete değil teşkilatımıza, AK Parti teşkilatlarına sevdalıyım. Cumhurbaşkanımıza sevdalıyım. İnşallah önümüzdeki süreçte e, bu e, dava içinde ben de varım diyebilmek nasip olacaktır bize.
Peki e, yani listeye giremezsiniz. Aynı sevdayla, aynı aşkla AK Parti yolunda devam edecek misiniz?
Şu anda benim zaten genel merkezde bir görevim var dediğim gibi. Ben Genel Merkez Gençlik Kollarımızın yeni seçmen biriminde Ege Bölge Koordinatörü olarak görev yapıyorum.
Çok güzel.
dokuz Nisan'da açıklanacak olan liste benim için sadece şunu belirleyecek. Bu seçim sürecinde Sakarya'da mı çalışacağım yoksa Ege'de mi çalışacağım? İnşallah e, biz dokuz senedir olduğu gibi bundan sonra önümüzde ömrümüzün vefa ettiği kadar Cumhurbaşkanımız için, bu dava için e, yorulmaya, koşturmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Peki on dört Mayıs'taki seçimlerde gençlere bir öneriniz, bir tavsiyeleriniz olacak mı? Oy kullanmak için kullanmak istemeyen gençler var bu aralarda.
Şöyle, on dört Mayıs'ta gerçekten ülkemiz büyük bir e, seçim yapacak. Cumhurbaşkanımızın yirmi yıldır ülkemize kattığı bütün kazanımlar gerçekten e, her kesimden insan tarafından takdire şayan. Bu noktada gençlerimizden ben şuna dikkat etmelerini istiyorum. Cumhurbaşkanımızın karşısına konulan adaylara bir bakmalarını ve e, gerçekten gönüllerinin sesini dinlemelerini istiyorum. Eğer dinlerlerse zaten e, doğru yolu gönülleri kendilerine gösterecektir. E, İnşallah bu süreçte biz de gençlerimizin gönlüne dokunmaya çalışacağız.
Peki yolunuz, bahtınız açık olsun. İnşallah hedeflerinize bir tık bayağı bir ilerlemişsiniz. Daha da ilerlersiniz. Yolunuz tekrar açık olsun. Fısıltı Haberlerine katılıp röportaj verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet arkadaşlar.